İzleyenlerimize söyleyelim. Napolyon Mısır'ı almak için geldi. İskenderiye limanına çıktı. Ben sizi dedi, ben Allah'a da inanıyorum, Hazreti Muhammed'e de inanıyorum, Kur'an-ı Kerim'e çok saygı gösteriyorum dedi. Kendini Ali Bonaparte diye gösterdi. Sonra Mısır'ı aldı. Doğru mudur?
Aldı.
Ondan sonra kuzeye doğru çıkıyor. Hani bugünkü Filistin topraklarını alıyor. Suriye'yi almak istiyor. Bak iş yine Suriye'ye geliyor.
Akka Kalesi'nde durmak zorunda kalıyor. Ve kendinden o kadar emin ki Napolyon ya, 80 yaşında bir Türk paşası. Kurt, tecrübeli, kendine güveniyor. Napolyon mektup gönderiyor Cezzar Ahmet Paşa'ya, bilir misiniz? Diyor ki ben Napolyon Bonaparte geldim, kale kapının önlerine geldim. Ordumla karşındayım. Ama ömrünün son birkaç günü kalmış adamla beni uğraştırma.
Eyvallah.
Gel teslim ol, kaleyi bana teslim et diyor. Cezzar Ahmet Paşa da kısa bir cevap yazıyor. Yaşım 80'e geldi ama elim silah tutuyor.
Kılıç tutar.
Kılıç tutar çok şükür. Ömrümün geri kalan son birkaç gününü de küffarla mücadele ederek geçiririm Allah yolunda diyor. Böyle bir paşa. Haddini de bildiriyor Napolyon'a. Napolyon daha da ileriye gidemiyor. Ama bu Fransa tarihinde gizlenir. Hadi onlar yenildiği için gizlenir. Bizim Türk tarihinde neden unutulur?
Bizde niye Cezzar